Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ee, bugün Trabzon'dayız.
Lanita sahildeyiz.
Halkımızla röportaj yapacağız.
Yanımızda da Kanuni Sultan Süleyman var.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nerelisin abi?
Ben buralıyım.
Doğma büyüme mi?
Doğma büyüme buralıyım, Tonyalıyım.
Memnun musun Trabzon'dan?
Memnunum.
Peki dünyada herhangi bir yerde yaşama fırsatın olsaydı nerede yaşardın?
Yine Trabzon'da yaşardım.
Yine Trabzon'da, yine Türkiye'de, öyle mi?
Yeni Türkiye'de, yine Trabzon'da yaşardım.
Neden abi?
Çünkü dünyanın neresine gidersen git Tonya'da, Trabzon'da bulduğun huzuru bulamazsın.
Eyvallah abi. Peki ikinci sorum abi. Dünyaya uzaylılar gelse onlara ilk ne söylerdin?
Uzaylılara ilk söyleyeceğim şimdiye kadar neredeydin?
Peki abi, teşekkür ederiz. Selamünaleyküm amca.
Ve aleyküm selam.
Nerelisin amca?
Trabzonlu.
Doğma büyüme mi?
Doğma büyüme Bahçecik'tenim.
Mem
Trabzon'un mahallesinde.
Memnun musun Trabzon'dan?
Şimdi Trabzon'dan memnunsun derseniz burada doğduk, burada büyüdük.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Şimdi başka yere gideceğiz. Orayı öğrenene kadar zaten elden gitti.
Doğru diyorsun abi.
Değil mi? Ama doğduğun yerde ölürsen konu komşun gelir cenazeni.
Zaman alır.
Orada ölürsen kimse gelmiyor.
Doğru. Tek göm tek gömülürsün.
Bitti. Hoca bile senden razı gelmez. Çünkü tanımay seni ki.
Doğru. Doğru abi. Peki şimdi sana iki soru soracağım abi.
Sor.
Dünyada herhangi bir yerde yaşama fırsatın olsa nerede yaşardın?
Dünyada yaşamak istediğin yerde olsa dediğin zamanı zulüm olmayan bir yerde yaşarım.
Mutlu olabileceğin, huzurlu olabileceğin bir yerde diyorsun.
Aynen öyle. Orada yaşarım, orada ölürüm.
Anladım abi. Peki ikinci sorum. Dünyaya uzaylılar inse ilk ne söylerdin onlara?
Onları vururum.
Onlara vurursun.
Vururum.
Onlara vurursun.
Vururum, evet.
Ne söylerdin peki?
Mesela
Dolama yollarına tel telli kuymana tel tel. Dolama yollarına tel telli kuymana tel telli kuy. Hamsili kaykanası lazuttan pazlaması lazut. Hamsili kaykanası lazuttan pazlaması lazuttan.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz. Trabzonlu musunuz?
Trabzonluyum.
Ne güzel. Ee, şimdi size iki tane soru soracağım.
Buyurun.
Ee, Türkiye haricinde bir yerde yaşamak isteseydiniz neresi olurdu burası? Hangi ülke olurdu?
Gene Trabzon olurdu.
Yine Trabzon olurdu. Ne- neden?
Ondan Trabzon sakin bir yer, güzel bir yer.
Seviyorsunuz yani.
Ee, bağımız, bahçemiz var, fındığımız var, her şey burada.
Nerelisiniz?
Ben şu merkez köy, şu falan zor.
Merkez.
Evet.
Anladım abi. İkinci sorum da şu. Ee, Şenol Güneş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şenol Güneş hakkında bir şey ne diyeyim yani, Şenol Güneş iyi bir hoca da takımda bozuk.
Sabır artık bana ağır geliyor.
Onların hepsini ne yapacak biliyor musun o futbol? Bazılarını üç beş altı tane alacak. Öbürlerini doğru gidecek, bize hırzıya gazıma deriz biliyor musun? Hırzıya gazımaya yollayacaklar.
O, o ne demek abi?
O ne demek? Onların hiçbirinde iş yok. Takım bozuk, onlar bozuk.
Çöp diyorsun direkt.
Çok çok aynen öyle. Şenol Güneş büyük bir hoca. Şenol Güneş iyi bir hoca. E sen şimdi bir evde baba diğer yapamasa, uşaklarla baş edemezse ne olur? Uşaklar her tarafa. Şimdi Şenol Güneş elinden geleni yapar. O Trabzon'un yerlisidir, çokudur, Faroz'da oturur. Yani yapacak bir şey yok. Kim gelirse gelsin. Ona bakarsan mesela Fenerbahçe'ye bak. Hocası dünya, e, dünyalar şiisi.
Mourinho.
Dünyalar. Ne oldu? Var mı istikrar? Yok.
Maalesef.
Yok. Maalesef Beşiktaş ne oldu? O da aynı.
O da aynı.
Yok. Onun için Şenol Güneş yapacak. Şenol Güneş takımı bazı şeyle futbolcuları yollayacak. Başka bir istikrar.
Direkt takım baştan aşağı değişsin diyorsun abi.
Değişecek, başka türlü olma. Alsın altyapıdan oyna, altyapıdan alsınlar. Bak sana samimi söylüyorum. Altyapıdan alsın, oynasın. Onlardan yüz bin katlı iyi oynuyor. Yüz bin katlı iyi oynuyor.
Anladım abi. Bu- Yani diyorsun ki takım değişsin. Anladım.
Yok yani şimdi ne Abdullah öyle yaptılar, Abdullah Avcı'yı yolladılar. Şimdi de zorlaylar. Olmaz bu takım. Bu takım olması mümkün değil.
Anladım. Peki teşekkür ederiz abi.
Olması mümkün.
Selamünaleyküm abi. Nasılsınız?
Sağ olun canım, çok teşekkür ediyorum.
Trab Trabzonlu musunuz?
Buyurun. Evet.
Neresinden?
Ama Tonyalıyız biz ya.
Tonyalısınız. Tonya'nın neyi meşhur?
Tonya'nın mı?
Adamı.
Neyi abi?
<laughs>
Adamı, adam, adam.
Adamı.
Adamı.
Doğru.
Yok öteki yemeği yersin gidersin.
Y- yiyecek içecek. Yiyecek içecek meşhur değil mi abi?
Vallahi
Yiyecek içecek falan.
Ya yiyecek biraz.
ya, ham, ya
İkinci sırada gel.
An Muğlama.
muğlama. Bak Tonya'nın muğlaması tabii.
An
Muğlama, hamsi.
Yiyeceği nerede bulsan yersin.
Hamsiyi çok severiz yani, onu söyleyeyim bir defa.
Ama adam bulamazsın. Adam.
Adam bulamaz.
Ha. Ha.
Ateş ediyorsunuz yani.
Ha.
Ee, size iki tane soru soracağım şimdi.
Evet, buyur.
Türkiye haricinde bir yerde yaşamak isteseniz neresi olurdu?
Var, çok yer var ama Avustralya, bir dakika. Avustralya, ondan sonra e, Nor, İsrail ülkeleri.
İskandinavya. Ne soruyorsunuz? Bir tane daha sorum var.
Ha, tabii gösteriyorum. Tabii, tabii buyur.
Uzaylılar şimdi meydana inse karşınıza çıksa ne tepki verirdiniz?
Vallahi bir yer değiştirelim derdim onlara.
Yer değiştirelim derdin. Siz mi uzaya çıkmak istiyorsunuz?
Ha, aynen öyle. Aynen ben oraya çıkmak istiyorum. Çünkü çok altta kaldık.
Bıktınız artık bu dünyadan.
Ha, yok ya, bu yok ya.
Tamamdır.
Ha, ha.
Teşekkür.
Merhaba.
Trabzonlu musun?
Hayır.
Nerelisin?
Gümüşhane.
Gümüşhanelisin. Trabzon'da okuyor musun?
Evet.
Lise okuyorsun galiba.
Lise son.
Anladım. Şimdi sana Trabzon'la ilgili olsun, kendinle ilgili olsun iki soru soracağım.
Evet.
Öncelikle Trabzon'da değiştirmek istediğin bir şey var mı?
İnsanların algıları.
İnsanların algıları bakımından neyi beğenmiyorsun?
Önyargılı, çok önyargılılar.
Yani Trabzon insanların ön yargılı olduğunu düşünüyorsun.
Evet, kabalar.
Anladım. Şimdi sana kendinle ilgili bir soru soracağım. Ee, tarihte yani zamanda yolculuk yapabilsen ne zamana gitmek istersin?
Atatürk dönemine.
Atatürk dönemine gitmek istersin.
bin sekiz yüz seksen birden başlıyor.
Sebebi?
Ya, daha iyi niyetli bir toplum vardı ya. O da o toplumu görmek isterdim.
Anladım. Peki gençlerin günümüzdeki en büyük problemi nedir?
Ee, anla, anlanmıyorlar.
Yani gençlerin anlaşılabilir olmadığını düşünüyorsun.
Evet.
Peki en çok sevdiğin rapçi?
<laughs> Abugat.
Ne?
Abugat.
Selamünaleyküm amca, nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükürler olsun. Allah'ım ya.
Trabzonlu musunuz?
Trabzonlu.
Neresinden?
Maçka'dan.
Maçka çok güzel. İkiniz hemşerisiniz yani.
Biz aynı.
Ee,
Köylerimiz karşılıklı. Biri dereden karşıya, biri bu yandan.
ne güzel, ne güzel.
Köylerimiz. Evet. Köy.
Peki size bir soru soracağım. Trabzonspor maçlarına gidiyor musunuz?
Gitmeyelim ama çok küfür diyelim. Ha şimdi bu gene bu gene bu ha şimdi Alanya Spor'la oynayacak. En aşağı Samsun'a git bak dört tane attı.
Samsun dört tane atar diyor.
Samsun dört tane attı ha şimdi.
Şenol Güneş kovulsun diyorsunuz yani.
Şenol Güneş'i ya milli takım gidiyor yaptı. Türkiye Türkiye üçüncü yaptı. İyi bilirim bunlar, oradaydım. Efendim üçüncü. Bir efendim ki Brezilya'ya yenildi üç bir.
Evet amca. Biz o zamanlar daha çocuktuk. Yoktuk.
Ay siz çocuktunuz o zaman. Bilmezdim, ben bilirim onu. He.
Çok peki çok teşekkür ederim amca.
Abi merhaba.
Merhaba.
Trabzonlu musun?
E, aslen Ofluyum, İstanbul'da yaşarım.
Anladım. Şimdi sana bir soru soracağım. Eşiniz Trabzonsporlu olmasa, Fenerbahçeli olsa ne yapardınız?
E, önce evlenmeyeceğimi beyan ettim. Hala problemli bir evliliğim var. Hala evliyim teknik olarak. Ya Trabzonsporlu olacaktı ya olmayacaktı. Oldu. Bir de kızımız var şu anda. Fena değiliz.
Peki eşiniz Fenerbahçeli miydi?
Di.
Değil.
Di.
Diye ama değiştirdiniz.
Di ama
Abi merhaba.
Merhaba.
Nerelisin öncelikle?
Artvin.
Artvinlisin. Trabzonsporlu musun?
Trabzonsporluyuz.
Peki eşiniz Trabzonsporlu değil de Fenerbahçeli olsa ne yapardınız?
Değiştirirdim.
Eşinizi değiştirdiniz.
Tabii.
Peki eşiniz bunu dinlese?
Trabzonsporlu olurdu.
Anladım. Peki şu an size farklı bir şey soru soracağım.
Tabii ki.
Ee, sizce günümüzde gençlerin en büyük sorunu nedir?
Sosyal medyayı çok fazla takip ediyorlar. Her şey sosyal medyada döndüğünü zannediyorlar. Gerçek hayattan uzaklaşıyorlar.
Peki bunların çözüm önerisi olarak sunabileceğiniz bir şey var mı?
Çözüm önerisi daha bol bol araştırma yapsınlar. Bol bol projeler yapsınlar. Bol bol kitap okusunlar. İşte bilim adamlarını araştırsınlar. Onların nasıl bugüne kadar projeler geldiğini araştırıp öğrensinler. Onlardan feyz alsınlar.
Anladım. Çok teşekkür ederim.